Ölçme. Ölçme, herhangi bir büyüklüğün kendi cinsinden tanımlı bir birimle karşılaştırma işlemidir. Başka bir tabirle bilinmeyen bir niceliği bilinen bir nicelikle karşılaştırarak değerlendirme işlemidir. Ölçmenin yapılması için ölçülmek istenen bir büyüklük, o büyüklükle ilgili tanımlanmış bir standart birim ve o standarda uygun bir ölçme cihazının bulunması gerekir. Örneğin ölçülmek istenen büyüklük bir çuval patatesin miktarı ise, kütle birimi ilgili bir standart ve o standarda uygun yapılmış bir tartı cihazının olması gerekir. Kütle birimi kilogram ve tartı aleti de terazi olarak bilinmektedir. Ölçülemeyen büyüklükler tanımlanamaz, kontrol edilemez. İlk olarak 1898 yılında birçok ülkenin gönderdiği temsilcilerden oluşmuş Uluslararası Ağırlıklar ve Ölçüler Konferansı'nda temel birimler belirlenmiştir. Daha sonra 1960 yılında birim, tanım ve semboller güncelleştirilmiştir. Bu sistem uluslararası birim sistemi olarak bilinir. Uluslararası sistem dışında çeşitli ülkelerin kullandığı özel birim sistemleri hala kullanılmaktadır. Uluslararası sistemin belirlediği 8 temel birim vardır. Bu temel birimlerin çarpım ve bölümü ile elde edilen yeni birimlere türetilmiş birimler denir. Tabloda yaygın kullanılan bazı türetilmiş mekanik ve elektriksel büyüklükler ile yardımcı birimler verilmiştir. Kolaylığı sağlaması açısından birimlerin alt ve üst katları kullanılmaktadır. Tabloda SI birimlerinin alt ve üst katları verilmiştir. Doğrudan ölçme, ölçü bölüntüsü bulunan ölçü aletleri ile yapılan ölçmedir. Bir milin çapının sürmeli kumpas ile ölçülmesi veya bir profilin şerit metre ile ölçülmesi gibi. Dolaylı ölçme. Ölçü bölüntüsü bulunmayan ölçü aletleri ile ölçme yapılır. Ölçme işleminin aktarmalı olarak yapılmasıdır. Seri imalatta mastar ve şablonlar ölçümü kolaylaştırıp daha seri ölçümler yapmamıza imkan verir.
Ölçmede dikkat edilmesi gerekenler. Ölçme işleminin standartlara uygun olabilmesi için aşağıda belirtilen temel hususlara dikkat edilmelidir. Ölçme işleminde ölçüm standartlarına uygun ölçü aleti seçilmelidir. Ölçüm yapılan yer yeteri kadar aydınlatılmalı, sıcaklık ve nem oranları belirtilen standart değerlerinde olmalıdır. Ölçümü öncesi iş parçalarının normal oda sıcaklığında olup olmadığı kontrol edilmelidir. Ölçü aleti ve ölçülecek parça yüzeyleri temiz olmalıdır. Ölçme anında ölçme aletine uygun mesafeden dik duruşla bakılmalıdır. Hareket halinde dönen ve ötelenen ile sıcak parçalar üzerinde temaslı ölçme ve kontrol işlemleri kesinlikle yapılmamalıdır. Ölçüm anında titreşim ve gürültü yapan alet cihazlardan uzak durulmalıdır. Ölçü aletleri mümkün olduğunca koruma altına alınmalıdır, eğer varsa kendi kutular içerisinde muhafaza edilmelidir. Uzunluk ölçme sistemleri. Dünyada uzunluğun ölçülmesinde iki ölçü sistemi kullanılmaktadır. Metrik ölçü sistemi. İngiliz ölçü sistemi. Metrik ölçü sistemi. Metrik ölçü sistemi dünya genelinde İngiltere, ABD ve İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlı ülkeler hariç, yaygın olarak kullanılan bir ölçü sistemidir. Metrik sistemde ölçü birimi metredir. Hassas ölçü gerektiren işlerde ise daha çok metrenin binde biri olan milimetre, daha hassas ölçülerde milimetrenin binde biri olan mikron kullanılır.
İngiliz Ölçü Sistemi, ABD ve İngiltere'de kullanılan ölçü birimidir. Ölçü birimi yardadır. Makinecilikte ve genel imalatta birim olarak inç kullanılır. İnç, parmak olarak ifade edilir. Sembolüdür. Bu işaret ölçünün sağ üst köşesine konulmaktadır. Örneğin, 1 inç, 5 inç, 1 bölü 3 inç, 3 bölü 5 inç, 1 bölü 9 inç. Ölçme aletleri. Her fiziksel büyüklüğün ölçümü için farklı ölçü aletleri geliştirilmiştir. Makine imalatı alanında boyut ölçümü, diğer fiziksel özelliklerden daha fazla ölçüme konu olmaktadır. Boyut ölçümünde kullanılan ölçme ve kontrol aletleri şu şekilde sınıflandırılabilir. Bölüntüsüz ölçü taşıma aletleri. Bölüntülü ölçü aletleri. Bölüntülü ve hareketli ölçme aletleri. Sabit değer kontrol aletleri. Ölçme aletlerinin kullanım amaçları. Bir değişimi gözleme, bir değişimi kontrol etme. Deneysel mühendislik işleri. Bölüntüsüz ölçü taşıma aletleri. Pergeller, daire veya yay çizmek amacıyla kullanılan markalama aletidir. Çelik malzemelerden yapılır, uçları sertleştirilmektedir. İç ve dış çap kumpasları, ölçü taşımada kullanılan aletlerdir. Özellikle sıcak iş atölyelerinde yapılan işlerde yüksek sıcaklık nedeniyle çap kumpası olarak adlandırılan aletler kullanılır. Bu tür ortamlarda diğer ölçme ve kontrol aletlerinin kullanılması önerilmez. Çap kumpasları üzerinde bölüntülü ölçü çizelgesi yoktur.
Bölüntülü ölçü aletleri, şerit metre, uzun parçaların kabaca ölçülmesinde kullanılan çizgi bölüntülü ölçü aletleridir. Genellikle 2, 3, 5, 10, 20, 30 ve 50-50 metre uzunluğunda 12 ile 13 mm genişliğinde paslanmaz yay çeliklerinden yapılır. Milimetrik bölüntüler ile yapılmakla birlikte santimetre olarak okunur. Çelik cetvel, daha çok ölçme ve markalama işlemlerinde kullanılır. Yay çeliğinden yapılan çelik cetvellerin genişlikleri 20 mm, boyları ise 100 ile 1000 mm ve kalınlıkları da 0,5 mm ölçülerindedir. Çelik cetveller 0,5 mm aralıklı olarak ince çizgi bölüntülü yapıldığı gibi 1 mm aralıklı olarak yapılanları da vardır. Bölüntülü ve hareketli ölçme aletleri. Kumpaslar, genel olarak dış boyut, iç boyut, derinlik ve adım ölçümlerinde kullanılırlar. Kumpaslar bilimsel laboratuvarlarda ve mühendislik eğitimi verilen kurumlarda hassas ölçümlerin yanı sıra tıp, bilim, makine mühendisliği, ağaç işleri, metal işleri ve ormancılık gibi pek çok disiplinde de yaygın olarak kullanılırlar. Mikrometreler, kumpaslarla yapılan ölçmelerde hassasiyet en çok 0,02 milimetredir. Ancak her parçanın ölçüsü kumpasların ölçme hassasiyeti içinde olmayabilir. Mikrometrelerde okuma kolaylığı ve hassaslık derecesi kumpaslara göre daha fazladır. Mikrometrelerin ölçme hassasiyeti 0,01 milimetredir. Hatta ölçme hassasiyeti 0,01 milimetre olan mikrometreler de vardır. Komparatör saati, boyutların mukayeseli olarak ölçülmesinde, küçük ölçü farklarının okunmasında ve geometrik biçim değişimlerinin kontrolünde kullanılır. Mukayeseli ölçme ve kontrol aleti olarak kullanıldıkları için ölçü saatlerine komparatör adı verilmiştir. Kontrol.
Bir işin istenilen özelliklerde olduğunu, belirlenmiş değerlere, kurallara göre doğrulanması ve uygunluğunun araştırılmasına kontrol denir. Kontrolde gönye, mastar, komparatör gibi aletler kullanılır. Ölçme ve kontrol birbirini doğrulayan ve tamamlayan araştırma bütünüdür. Kontrol aletleri. Gönyeler, yüzeylerin düzlüğünün ve yüzeyler arasındaki açıların kontrol edilmesinde kullanılan aletlere gönye denir. Gönyeler iş parçalarının yüzey düzgünlüklerini ve açı değerlerini ölçmeye ve bu ölçüleri bir yerden başka bir yere taşımaya yarayan aletlerdir. Mastarlar, makine parçalarının ölçme ve kontrol işlemlerinde ölçme ve kontrol aletleriyle birlikte kullanılan yardımcı aletlere mastarlar denir. Bunların bazıları direkt, bazıları ise endirekt olarak ölçme ve kontrol işlemlerinde kullanılırlar. Paralel yüzlü camlar, düzlem yüzey kontrol aletlerindendir. Yüksek tamlıktaki ölçü ve kontrol aletlerinin ölçme yüzeyleri ile hassas taşlanmış ve leblenmiş makine parçalarının düzlem yüzeylerinin kontrolünde kullanılır. Ölçme ve kontrolü etkileyen faktörler. Ölçme aletinin yapılış hassasiyeti. Ölçme işleminin yapıldığı yerin ısısı. Ölçme işlemini yapan kişi. Ölçü aletinin ısısı. İşin hassasiyeti. Ölçme ve kontrolde yapılan hatalar. Ölçülecek iş parçasının fiziksel özelliği. Ölçme yapılan yerin ışık durumu.
Ölçme ve kontrol süreci, en basitinden en karmaşığına kadar tüm ölçü aletlerinin kullanımında aynıdır ve dört ana aşamadan oluşur. Ölçme ve kontrol. Ölçülecek özelliğin belirlenmesi. Kullanılacak ölçme aletinin seçimi. Ölçme ya da kontrol işleminin gerçekleştirilmesi. Yapılan işlemin kayıt altına alınması ve karşılaştırılması. IP Koruma Sınıfı. IP, Ingress Protection'ın baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır. Bir nesnenin katı cisimlere, toz, kum ve kir gibi ve sıvılara karşı sahip olduğu korumasının ölçüsüne IP koruma sınıfı adı verilir. IP koruma derecesi bir ürünün dış etkenlere karşı dayanıklılığını belirten koruma sınıfıdır. IP derecelendirmesi iki sayıdan oluşur. İlk sayı katı cisimlere karşı koruma, ikinci sayı ise sıvılara karşı koruma derecesini ifade eder.